Ali biz de bir dışarı çıkalım istersen ha. Temiz hava iyi gelecek.
Çıkalım komutanım.
Annesinin yerini bilmediğinden emin misin?
Emin değilim komutanım. Ama tek söylediği Türkiye'de bir yer oldu.
Peki ya babası? Hiç ondan bahsetmedi mi?
Küçükken terk edip gitmiş. Tabii söylediklerinin ne kadarı yalan ne kadarı doğru orası muamma.
Tutarsız bir şey söylememiş. Ama yine de sen dikkatli ol. Bu kızın çok zeki olduğu gözlerinden belli.
Emredersiniz komutanım. Ama her şeye rağmen içinde saf, temiz kalmış bir şeyler var sanki komutanım.
Saf ve temiz. Kolombiya'dan Zimbabwe'ye, Sırbistan'dan Yemen'e kadar tüm dünyaya silah satan bir kadın. Saf ve temiz kalmış olabilir mi?
Komutanım Nadia hiç kimseye benzemiyor. Onda farklı bir şeyler var. Biliyorum söylediklerinin neredeyse hepsi yalan. Ama tek bir konuda samimi.
Neymiş o?
Annesi. Annesinden bahsederken adeta küçük bir kız çocuğuna dönüyor. Komutanım Nadia ile ilgili sıkıntılı bir durum yok değil mi?
Yok, hayır hayır. Sadece yüz yüze tanışmak istedim o kadar. Bugün kanlı bir terör saldırısı gerçekleşti. Çok sayıda sivil kaybımız var.
Evet. Kanlı planlarını devreye soktular gene.
Aynen öyle. Daha öncesinde de önemli bir Türk bilim insanı Cihangir Yılmaz ve kızı kaçırıldı. Ama bu konu hakkında basına hiçbir bilgi vermedik.
Gök Kubbe Savunma Kalkanı Projesi. Komutanım, koruma altında değil miydi? Nasıl oldu bu?
İstihbarat bu konuyu araştırıyor. Bize ihtiyaç duydukları anda harekete geçeceğiz. Teyakkuzda kalalım Ali.
Emredersiniz komutanım.